Bayanlar geldi iki tane sivil trafik polisleri.
Evet.
Bu sırayı Menderes Caddesi üzerinde Özsütönü belediye yanında bu sırayı komple aldılar. Bu aracımızda arkada meşhur görmüş olduğunuz bir yazı var. O yazıda ben hemen yazıyı tarif edeyim. Yazıda ne kadar sizi görünce heyecanlansak da 5 saniyenin içinde teybin sesini kısıp emniyet kemerini takıp egzozu ve sisleri kapatsak da razıyız cezaya. Yeter ki siz şehit olmayın. Yazısı olduğu için bu aracı sadece bu aracı özel çekim işlemi gerçekleşmedi ve bayan ablalarımız bir not düştü.
Notumuz da burada.
Notumuz da burada. Abimizden de Allah razı olsun.
Senden de kardeşim.
İyi ki onlar gibi insanlar var.
Teşekkür ediyoruz.
Bu insanlar için bu ülke dönüyor. İyiler her zaman kazanırmış.
Sağ ol kardeşim.